Kaldı. Ustufirtum. Ustufirtum. Ekremu, bunun meçhulü ne olur? Şuraya yazayım. Son harf aynı. Bir önceki esre cezim aynı. Ukrimu olur. Dehrece duhrice olur. Sonu aynı. Bir önceki esre cezim aynen kalıyor. Kalan harf ötre. Tedehrece tuduhrice olur. Evet, mazinin meçhulünde demek ki kural son harf aynı. Son harften bir önceki esreye dönüşüyor. Cezim şedde aynen kalıyor. Kalanın hepsi ötre oluyor. Dolayısıyla bu inkesere, unküsire, istafere, ustufire mazilerin meçhulündeki vasıl hemzeleri de ötreye dönüşüyor. Çünkü onların hepsinin ötre olması lazım. Şimdi vasıl hemzesi demek ki neymiş? Bir on tane kelime gördük. Onlar da görünüyor. İsmin gibi. El takısında vasıl hemzesi var. Ee, mazilerin bu beş ve altılı mazinin o vasıl, ilk o esreli olan harfleri onlar da vasıl hemzesi. Ee, bir de bu emirlerdeki vasıl hemzesi. Umum kural esre olma iki yerde üstün. El takısına geldiği zaman bir de eymün kelimesindeki e üstün. İki yerde ötre, bir bu unsur sülasinin emrinde, bir de mazinin meçhulünde. Onun dışında da vasıl hemzesi esre. Evet, bugünkü derste bu kadar. Maksut biraz karışık ama yani şöyle kitaptan bir daha takip ederek bakarsanız o kadar zor değil. Selamun Aleyküm.